Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok beğeneceğiniz fırında şahane bir pırasa yemeği hazırladım. Umarım bu güzel tarifi sizler de dener ve beğenirsiniz. Hadi şimdi buyurun hep birlikte yapımına geçelim. 1 kilo pırasa, 1 adet havuç, 1 adet kırmızı kapya biber ve 1 tane patatesi güzelce yıkayıp kabuklarını soydum ve şöyle küçük küçük olacak şekilde hepsini doğradım. Hepsini doğradıktan sonra havucu da rendeledim. Tavanın içerisine 1 çay bardağı zeytinyağını aldım. Doğramış olduğum malzemeleri tavanın içerisine aldım ve şöyle karıştırıp kapağını kapatıp arada bir karıştırarak güzelce pişmesini sağladım. Kısık ateşte pişirelim arkadaşlar. Kendi buharıyla sakin sakin pişirdim. Gördüğünüz gibi tamamen yumuşadı ve hemen şöyle baharatları ve tuzunu ekledim. Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber ekledim. Ve şöyle bir tahta kaşığı ile tepeleme olacak şekilde un ekledim arkadaşlar. 1-2 dakika kadar unla kavurdum. Ve içerisine 1 su bardağı soğuk sütü ekleyip karıştırıp tavanın altını kapattım. Küçük boy borcam kullandım arkadaşlar. Tepsimin içerisine pırasalı karışımımı aldım. Kaşık ile her tarafına yaydım. Pişirdiğim tavanın içerisine yarım çay bardağı kadar süt ekledim arkadaşlar. Şöyle karıştırıp tepsinin üzerine döktüm. Kase rendelemiş olduğum kaşar peynirini ekledim. Birkaç parça da tereyağını üzerine atıp 200 derecelik fırına kaşarlar eriyip kızarana kadar pişirmeye gönderdim.
Yemeğimiz pişti arkadaşlar. Hemen şöyle çıkartalım. Üzerine ince kıyılmış maydanoz serpiştirdim. Şöyle yakından da göstereyim. İnanın çok lezzetli oluyor. Pırasanın en lezzetli hali diyebilirim. Kesinlikle bu güzel tarifi denemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve videolarımın devamı için lütfen beğenip yorum bırakmayı ve bana destek olmak için kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Kanalımda bu ve buna benzer birçok tarifim var arkadaşlar. Bir sonraki yeni yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Allah'a emanet olun.